Nisa'yı kaçırdılar. Ne yapacağım şimdi? Kardeşimi kaçırdılar diyorum sana. Ne yapayım? Kardeşimi kaçırdılar diyorum. Bana yardım etmelisin. Ne yapacağım ben şimdi burada ya? Kim beni kaçırdı? O kimdi? Oo, iyi ki telefonumu yanıma almışım. Bana yardım et Muzaffer. Telefonum çalıyor. Alo? Abla. Neredesin? Şey abla burası. Telefonumu ver. Korsan. Ah korsan şimdi sen görürsün. Minecraft. Hey buraya bak. Minecraft sen mi konuştun? Evet ben konuştum. Nisan kaçırıldı nerede? O'nu yalnızca dondurmacı rot bilir. <laughs> dondurmacı rot nerede ya? 300 metre ileride. Karasın ama kafamda çalışıyormuş ha. Al bu silaha ihtiyacın olacak. Vay! Nasıl çalışıyor bu? Vay! Bu çok iyi. Çok iyi. Hadi Nisa'yı kurtaralım. Karnım acıktı ya. Aa, cebinin içinde ne cips varmış. Yiyip de karnım doysun biraz. Nerede bu Nisa? Aa burada olabilir. Mama yapacağım ya. Açılmıyor. Buranın bir kartı olmalı. Nerede olabilir? Nerede olabilir? Evet, buralarda olabilir. Buralarda olması lazım. Nerede burada? Oo, ayıcık kardeş. Adın ne senin? <laughs> Sen nasıl düştün buraya? Sen de mi o korsan kaçırdı? Çok korkunç ya, değil mi? Ver şunu, ver şunu ayıcık kardeş. <laughs> Teşekkür ederim. Hadi gidelim. kartı okutalım. Aa açıldı. Hadi girelim şimdi. Sen nesin ya? O neydi ya? Buz gibi değil gibi. Şimdi sen görürsün. İndireceğim seni oğlum. İndireceğim seni. Kardeşinin yerini maymun bilir. Git maymuna sor. Maymun mu? Aha burada bir kart var. Maymuna giden yol bu karttan mı geçiyor? Bekle kardeşim kurtaracağım seni az kaldı. Açıldı. <laughs> Köprü bitmiş. Kardeşim nerede? Söyle hemen. Köprü bitmiş olamaz. Yo bir de oynayalım. Şimdi sen görürsün. Ne yapıyor ya? Hadi gel, gel hadi, gel, gel, gelsene. Ee, bunda su var mı? Aa, biraz var. Seni de eritelim hadi. Hayır, dur, suya alerjim var. Islanıyorsun. Yapma şunu, hayır. Aa, eridi. Maymun nerede? Maymunun yerini söyle. Olmalı. Aa, buldum. Maymun, bak sana hediye getirdim. Bana yardım etmelisin. Bana Nisa'nın yerini söylemelisin. Lütfen, Nisa nerede? Nisa korsan ülkesinde. Dikkat et. Tamam anladım. Şimdi hemen onun yanına giderek Nisa'yı kurtarmalıyım. Ha? Evet, sanırım büyücünün odası burası. Aa, bir tabanca. Hayır, büyücü. Anladım sana işlemiyor bu. Şimdi sen görürsün. Ne diyorsun lan? Baba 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 Ne diyorsun lan sen? Hey, hey, hey. Demek öyle. Şimdi sana Türk işi yapacağım. Yarı varmış. Nerede sen biliyor musun? Vallahi sen kimsin ya? Hiç sorma benim de kardeşimi kaçırdılar onu arıyorum. İyi de oraya böyle nerede falan giremezsin ki. Ben de kart var ama bende. de. Kanka o kartı bana vermen lazım. Buraya girmen lazım. Şapkamdan çıkarmam lazım ya. Cebimde değil şapkamın içinde. E şapkamdan çıkar da var. Tamam güzel kız sen için vereceğim. Çekil şöyle geriye. Geriye çık. <laughs> geliyor ve geldi işte bununla gireceksin oraya. O ne lan? E kart. Sen elindekine bir baksana. Bu ne lan? Hadi kartı ver kartı ver. Fare içime e, girmiş. Hadi. hadi çabuk çabuk. Abala abala hop. Dumbala dumbala hop. Abala abala hop. Dumbala dumbala hop. Valla kart yok. Kafanda ya. Kafanda mı? Ver şunu ver. Bedavadan verdik kartı. Ağacın ben cadıyım sen kimsin? Şimdi seni yok edeceğim. E ee, bu çalışmıyor. Heh. Kahretsin kaybettim. Yaşasın kazandım. Hadi gidelim. Aa buldum seni kardeşim. İçimden. <laughs> Aa korsan buradasın. Abla buldum beni. Nisa, bekle kurtaracağım seni. Demek geldin sonunda. Geleceğini biliyordum. Şuna bak ya gözü yok gözlük takıyor. Beni yenemeyeceğini söylemiştim sana. Doğru söylüyorsun. Seni nasıl yeneceğimi biliyorum. Bak burada ne var? Vay anasını. Sen de ne kirli çıkıyormuşsun be. Nereden buldun bu kadar parayı? Vay abla paraya bak. Al bu paraları ver kardeşime. Abla ne yapıyorsun? Para verilir mi? Al tabii kardeşin senin olsun. Ver paraları. Vay. Bir saniye de the same.